Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir canlarım. Bizler de sorarsanız bizler de çok iyiyiz elhamdülillah. Bugün pazara gittik. Yusuf, eşim, ben, bir de Fatoş. Fatoş biraz önce evine doğru gitti. Buraya girmedi, abim çalışıyormuş, gel girelim dedim. O da evime gideyim işlerim var dedi. O evine doğru gitti. Biz zaten akşam oradaydık canlarım. Bugün biz pazara doğru gittik geldik. Güzel bir alışveriş yaptık. Pazar alışverişi. Aşkım sen koy, ben göstereceğim şimdi.
Hı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kameram da benim her zaman olduğu gibi.
Evet, diyemedim. Sen şuradan çek bizi çünkü içeri karanlık oluyor.
Yine diyemedim. Ben şöyle aldıklarımızı gösterelim diye.
Ha?
Heh.
Karanlık mıyım peki, iyi çıkıyor mu?
Yo, iyi aydınlık çıkıyor.
Şimdi ne aldık canlarım?
<laughs> Onu Yusuf Onu Yusuf Efe bağladı.
Şöyle pazarda çıtlıklar satılıyor biliyorsunuz ki. Geçen hafta bundan yarım kilo almıştık. Yetmedi yani, 2 günde mi 3 günde mi yedik. Şimdi eşim 1 kiloya yakın almış. Şöyle görüyorsunuz koca koca. Birazını da yıkadım daha ben.
Anne
Şöyle görüyorsunuz. Köyde olsak toplanır. Hani daha köyde de toplanmaz gerçi, daha koy soğuk.
şöyle kocaman biberlerimiz var.
Toplanmaz ama koy annem.
Bir yandan.
1 kilo çıtlık. Ne kadar aldın o 1 kiloyu?
10 liraya aldım.
10 liralık çıtlık arkadaşlar şöyle. Ondan sonra da şöyle yarım kilo biber aldık. Charleston biber aldık. Bize yetiyor yarım kilo, fazla bile hatta, sadece salatalara falan kullanıyorum. Yemeklere şey yapmıyorum, şöyle uzun uzun. Görüyorsunuz.
Anne bundan yapsan yapsan bir yemek çıkar.
Evet.
Ya da iki yemek falan.
Şöyle ıspanak aldık arkadaşlar. Biberin kilosu 15 liraydı. Ya oradan çeksen.
Şöyle göstereyim ben.
Ben buradan şöyle gösteririm.
Değil mi? İyi o zaman hadi.
Hı hı. Biberin kilosu 15'ti, yarım kilo aldık değil mi? 7 lira mı verdik?
Saplarını sayayım şunu.
7 lira. Dur anneciğim, poşetleri ışıldatma aşkım.
Sapını sayacağım.
Şöyle ıspanak aldık arkadaşlar. Bunu da eşim ödediği için fiyatını bunu da bilmiyorum.
Bir kilo ıspanak aldık arkadaşlar. 10 lira o da.
10 lira mı bu kilosu?
Hı hı.
Emin misin? Bu daha çok gibi sanki.
10 lira bir kilosu.
Şöyle bu sefer ıspanak çok güzel ama. Şöyle ıspanak aldık canlarım, 1 kilo. Biz işte börek yapıyoruz. Ondan sonra da şey yapıyoruz, pilavını kavurmasını yapıyoruz derken şöyle bir tane maydanoz aldım.
Anne. Anne bunda 15 tane sap var.
Şöyle Ozan bir tane tere almış kendine.
Aynen yeşillik.
O çok sever.
Ben tereyi çok severim. O yüzden bir tane aldım.
Bir tane de şöyle marul aldık. Marul böcekli olmasın diye açtık baktık, böcek neyim yok. Şöyle koyalım. Çok güzel koktu yeşilliklerimiz.
Kokmaya başladı.
Evet.
Sen çok seversin diye çok aldık değil mi?
Koklasın. Evet. Şöyle canlarım 10 liralık domates aldık. Domatesin kilosu da 8 lira mı? 7 liraydı. 7 liraydı bunun kilosu.
7 lira. Evet.
10 liralık aldık. Yani 1,5 kilo falan yakın. Yeşillikleri de 2,5 lira kilosu. Marulun bir tanesi de 8 liraydı. Şöyle havuç aldık. Havuç 5 lira. Dur annem o tarafa geliyorum aşkım. Şöyle havuç aldık canlarım. Havucun kilosu 5 lira. Bayağı da çok havuç şey yapmış yani. Şöyle görüyorsunuz. Tadına neyin baktık, aynı şeker gibi. Fatoş'un hepsinin orada tatlarına baktık. Şöyle domateslerimizi görüyorsunuz. 5 liralık havuç aldık. 10 liralık domates aldık.
Şöyle pırasa aldık 1 kilo. Bu da 5 lira. Bu hafta pazar iyiydi yani değil mi Oğuzhan? Çok bir pahalı değildi.
İyiydi, uygundu bu hafta.
Şunu
Don olmadığından uygun bu hafta.
Onu göstermem annem, o dursun. Şöyle sucuklardan aldık canlarım pazardan.
Aynen, tavuk sucuğu onlarda.
İlk defa aldık. Biz normalde marketten alıyoruz ya da kendimiz yapıyoruz sucuğu. Biliyorsunuzdur bizim sucuklarımızı. Bundan ilk defa aldık. Deneyeceğiz artık güzel mi değil mi? Pazarcıdan aldık bunu da. Bu da kaç liralıktı?
15 liralık.
Bu da 15 liralık arkadaşlar.
Kilosu 35 liraymış.
hani üstüne pul biber atılıyor, lezzetli oluyor.
Aynen.
Evet annem. Şöyle mandalina aldık canlarım.
Üstüne pul biber.
Mandalina da 3 kilo muydu olsa?
Yani 3 kilosu 10 lira bundan.
3 kilosu 10 liraydı. Şöyle güzel bir de mandalina aldık. Ana. Fatoş'un dediği mandalinalardan işte soyulmayan sert dedi. Ön taraftakiler iyiydi. Vallahi bak adam yine kandırmış bizi. Arkadaşlar Fatoş dedi ki sert soyulmuyor dedi. Adam da ön tarafa iyi soyulan yumuşak kabuğunu bırakmışlar koymuş. Bize onu gösterdi yine işte taş gibi. Görüyorsunuz mandalinaları. Ama inşallah tadı güzeldir. Şöyle 3 kilo da mandalina aldık. Şöyle muz aldık canlarım. Muzun kilosunu nereden aldık?
Muzun kilosu 2 TL.
2 TL. <laughs> Şöyle koy.
Şurada kocaman
Baban oradan göstersin.
Aynen.
mayonez var.
Burada 2,5 kilo muz var.
Canlarım. 5 liraya aldık şu muzu. Daha biraz da Yusuf yedi.
Aynen 5 liraya aldık daha. Birazını da yedik.
Şöyle.
Şunu biz yedik.
Tadı da o kadar lezzetli ki yani. Sarısından hiçbir farkı yok.
Şunu da babam sömürmüş.
Aynen onu da ben yedim.
Arkadaşlar tadı aynı böyle şey gibi.
Şunu da biz yedik.
Yeni olmuş gibi. Ne diyorsun sen?
Yemeğin içi.
Yemeği ben kapattım. Arkadaşlar tatları çok güzel. Hani şeker gibi. Biz de ilk defa denemeye aldık. Başında o kadar çok insan vardı ki hep yani alıyorlar değil mi sürekli poşet poşet alıyorlar arkadaşlar. Biz de Yusuf'a zaten her hafta alıyoruz. Bu hafta da bunu deneyelim dedik. Orada zaten Oğuzhan tadına baktı. İzin veriyorlar tadına bakmaya.
İyi yine de.
Şöyle görüyorsunuz 2 liraya kilosunu.
İyi yine de. Bu benim
2,5 kilosunu 5 liraya aldık sadece.
beslenmeme. Anne beslenmeme iki tane koyarsın.
Yani 10 liraya 6 kilo mu? 5 kilo. Doğrarım annem ben bunlardan senin.
5 liraya 2,5 kilo aldık işte.
Yani şu kadar muzu 5 liraya aldık arkadaşlar. Tadı da çok güzel.
Aynen.
Ben önce inanmadım. Oğuzhan dedim hani kötü olur dedim. O da 5 liralık şey sanki kötü olsa ne olacak dedi. Aldık. Fatoş da aldı bundan. O da böyle 5 liralık aldı değil mi?
Aynen.
Fatoş da 5 liralık aldı. Tadı da çok güzel. Yusuf da çok beğendi değil mi Yusuf?
Hı?
Ye bakayım hadi bir. Çek babası onu bir yesin.
Ne bakalım Yusuf haydi. Nasıl Yusuf?
Nasıl?
Güzelmiş.
Normalde arkadaşlar hep iyi muzdan alıyorduk. Bu sefer bu oldu. Bu iyiden de daha güzelmiş. Ben de sevdim. Vallahi bugünlük böyle oldu. Pazar alışverişimiz bu kadardı.
Adam koca çıkarıyor.
Toplam ne kadar harcadık? Çıktığı falan hepsini say. Çorap aldı eşim şöyle çorap göstereyim.
Aynen çorabı falan sayarsak 80 lira falan harcadık.
Şöyle işte şu çoraplardan falan almış eşim kendine.
Aynen 80 TL. Ondan da 3'ü 12,5 olmuş. Yazın 10 liraya alıyorduk.
Çıtlık da 10 liraydı.
70 de şimdi harcadık.
Aynen, çıtlık da 10 lira.
100 lira falan mı?
80-90 lira falan harcamışsın.
90 lira harcamıştık arkadaşlar. Bu kadar malzemeyi 90 liraya aldık. Bence uygun yani, bilmiyorum. Geçen haftalarda sadece bir portakalla bir marul bile işte domates bile alamıyorduk. Domates neyim 20 liraydı kilosu.
Aynen. Geçen hafta don olduğu için biraz pazar yoktu.
Biber 40 liraydı. Çok pahalıydı arkadaşlar. Bu hafta vallahi gücü varana kadar aldık bol bol her şeylerden.
Aynen, şimdi olduğu için.
Yani bu hafta güzeldi pazar. Uygundu yani. Ben sevdim.
Aynen. O zaman videomuzun devamında
Keşke her hafta böyle olsa.
Ne?
görüşelim.
Evet.
Anne adam çok ucuz satıyor değil mi?
Canlarım, pazar alışverişini yerleştirmeden bir de size şöyle akşam yemeklerimi çekeyim. Acıktık vallahi. Şu an saat 5'i falan geçiyor. Eşim işten geleli 2 saat oldu ama Yusuf'un bisikletinin tekeri patlamıştı. Onu yaptı. Ondan sonra da Fatoş'u bekledik. Beraber pazara gittik geldik. Ben yemeği tabii erkenden yapmıştım. Pazara gideceğimizi biliyorum. Eşim gelince çok acıkmış oluyor. Biz de kahvaltıyla duruyor. Hemen acıkıyor diye yemeğimizi yaptık. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Burada tavuklu güzel tavuk, soğan, patates, baharat güzel bir tavuk yemeğim var. Patatesli tavuk yemeğim. Şurada da şöyle kendi yaptığımız, kavanozladığımız tarhana çorbalarımız var. Yusuf için böyle koyu yapıyorum arkadaşlar. Normalde biraz daha sulu olur. Ama ben biraz koyu yapıyorum. Yusuf böyle seviyor. Yusuf çok seviyor zaten şeyi. Çorbayı, tarhana çorbasını. Şurada şöyle çıtlığım var canlarım. Çıtlığım şöyle suyun içinde bekliyor hala. İyi gitsin kiri diye. Şöyle görüyorsunuz. Ellerimin yazması da hiç gitmiyor vallahi arkadaşlar. Şöyle her gittiğim yerde utanıyorum ama kalkmıyor da şeyle yazmış. Şöyle canlarım görüyorsunuz çıtlığın güzelliğini. Çıtlık neydi soranlar oluyor. Şöyle yapraklarından belki anlarsınız. Şöyle koca koca, tadı da çok güzel oluyor. Böyle acımsı, hafif acımsı bir tadı var ama şifa bence. Hani şöyle. Bunu şimdi yıkayacağım canlarım. Aslında salata yapacaktım. Ondan sonra da dedim boş ver, çıtlıkla yiyelim. Yarın da salata yaparız. Şunu da Yusuf'a bugün A101'den aldım arkadaşlar. Bunu da şey için aldım. Yusuf'un beslenmesi için aldım. Beslenmesine bazen evde ayran yapıyorum. Bazen süt marketteki küçük sütlerden almış olmuyorum. Evde süt oluyor. Onlardan falan koyayım diye ayran koyayım, süt koyayım, işte meyve suyu koyayım diye bundan aldım. Şöyle küçük kavanoz herhalde bu. Mama kavanozu gibi sanki, içecek kavanozu gibi ama Yusuf bundan meyve suyu ya da ayran içecek artık. Cam olsun yani, plastiğe koymak istemedim canlarım. Şurada da şöyle Nesquik'lerimiz falan var.
Bir anda şöyle.
Yusufcuğuma Nesquik yapıyorum. Bunu da dün aldık değil mi Yusuf Nesquik'i?
Yok.
2 gün mü oldu? 2 gün oldu arkadaşlar. Şöyle Nesquik almıştık Yusufcuğuma. Bayağı bitirdi yani, büyük paketti.
Yarın bir daha alalım.
Sütle yapıyorum yapıyorum yiyor işte. Hafif bir bulaşığım falan var.
Yarın bir daha alalım.
Ondan sonra da.
Anne yarın çikolata patlaksız alalım.
Tamam annem. Canlarım, Yusufcuğum da süpürgemi kırdı. Görüyorsunuz şöyle parçalarını. Evi süpüreyim diye yukarı çıkarttım. O da şeyini çıkarırken şöyle parçasını yerde kırmış. Eşime tamir et dedim. O da olmaz artık dedi de. Bilmiyorum, onu yapıştıracağım ya da tamircisine falan götüreceğim. Çünkü yeni almıştım süpürgemi daha. Yani 6-7 ay anca oldu ve çok güzeldi süpürgem. Harika çekiyor. Yine çekiyor. Yani orası bozulmadı ama kırılınca şu tutan yeri bozulmuş. Onu da size göstereyim canlarım.
Şu tutan yeri, şurasının şöyle çıkmaması için tutan yeri bozulmuş. Şurayı tutuyordu. Filtresine toz gitmesini engelliyordu. Şu parçayı şöyle kırmış. Artık yaptırmamız lazım ya da süpürürken böyle yapıştıralım diyorum eşime. Süpürme işi bitene kadar yapıştırayım diyorum. Eğer yapmazlarsa sonra da şey yapayım diyorum. Hani sökeyim. Bunu çünkü şurasını sürekli çıkarıp yıkıyorum ya her temizlikten sonra. İşte öyle canlarım, o da kırıldı. Evi de süpüremedim. Şimdi ben pazar malzemelerini yerleştireceğim.
Ben aşağıda
Yusuf oraya muzları soydu soydu attı oraya kabuklarını. Bir de şu defteri aldık. Yusufcuğuma şu defteri canlarım.
bir tane diş macunu.
Bu defteri ben 15'im 16'ya mı 17 TL'ye aldık canlarım. Şu küçücük defteri 16 17 annem fişinde var ya.
15 diyorum.
Orada altına 5 lira yazmışlar. Başka defterler de vardı. Yusuf'la biz de bunu beğendik. 5 liraymış, alalım dedik. Ondan sonra kasaya gittik. 17 lira çıktı bu. 16.99 95 mi ne? Öyle bir şey, 16.90'mış. Ondan sonra bir tane diş fırçası aldık Yusuf'a. Bir de işte kavanoz derken ondan sonra şuraya şöyle montum falan attım. Onları aşağı indireceğim. Şunları yerleştireceğim. Yemeğimizi yiyeceğiz. Karnımız acıktı. Daha sonra inşallah videomuzun devamında görüşürüz canlarım. Kapayım mı? Neden? Yerim seni.